Naim Babüroğlu, Boğazlayan Kaymakamından Teğmen Ebru'ya. 6. Mehmet Vahdettin son Osmanlı padişahı ve 115. İslam halifesidir. 13 Kasım 1918. Osmanlı'nın başkenti İstanbul işgal edilir. Padişah Vahdettin direnmez. Makamını korumak için İngilizlerle adeta ortaklık kurar. Vahdettin, İngiltere ile sorun yaşamamak için sözde Ermeni soykırımını kabul etmekte bile bir sıkıntı görmez. İngiltere padişaha talimat verir. İngiliz savaş esirlerine kötü davrananların ve sözde Ermeni soykırımına karışanların cezalandırılmasını ister. 16 Aralık 1918 sözde Ermeni soykırım yalanıyla Boğazlayan Kaymakamı Mehmet Kemal Bey tutuklanır. Meşhur Bekir Ağa bölüğüne askeri cezaevine atılır. O dönem Silivri yoktu. Padişah ve Başbakan Damat Ferit muhalifleri Bekir Ağa bölüğüne gönderirlerdi. 5 Şubat 1919. Mehmet Kemal'in yargılaması başlar. Mahkeme üyelerinden bazıları Ermenidir. Tesadüf bu ya, tanıkların da çoğu Ermenidir. İşte bu mahkeme 8 Nisan 1919'da Boğazlayan kaymakamını idama mahkum eder. Türk halkı idam kararını yoğun gösterilerle protesto eder. Tek amacı iktidarını korumak olan Padişah Vahdettin, kamuoyunun tepkisine aldırış etmez ve İngilizlere şirin görünmek için Boğazlayan kaymakamının idam hükmünü onaylar. 10 Nisan 1919. Suçsuz Mehmet Kemal Beyazıt Meydanı'nda asılır. İdam fetvası da idamdan bir gün sonra gelir. Mehmet Kemal Bey'in asılmadan önceki son sözleri şöyledir. Sizlere yemin ederim ki ben masumum. Yabancı devletlere yaranmak için beni asıyorlar. Eğer adalet buna diyorlarsa kahrolsun böyle adalet. İdamdan 3,5 yıl sonra 14 Ekim 1922 Ankara'da Mustafa Kemal Paşa'nın başkanı olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi Mehmet Kemal'e Milli Şehit unvanı verir. Tarih, Boğazlayan kaymakamının idamını onaylayan Padişah Vahdettin'i hain olarak kaydeder. Aynı tarih, Boğazlayan kaymakamı Mehmet Kemal Bey'i kahraman ilan eder. Mehmet Kemal Bey'in idamından 105 yıl sonra, 30 Ağustos 2024, Kara Harp Okulu mezuniyet töreni. Birincilikle mezun olan kadın teğmen, resmi mezuniyet töreni sonrası subay yeminini kılıç çatarak ettirir. Teğmenler yeminin ardından topluca Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye haykırırlar. Yemin metninde Cumhuriyete, vatana, millete bağlılık sözleri vardır. Her subayın etmesi gereken bir yemindir.
Normal koşullarda bu davranışlarından dolayı ödüllendirilmesi gereken teğmenler neredeyse darbeci ilan edilirler. 5 teğmen silahlı kuvvetlerden ayırma cezası istemiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilir. Askeri disiplinin ağır bir biçimde zedelenmesi ve emirlere itaatsizlik edilmesi gibi gerekçelerle. Türk kamuoyu teğmenleri yoğun şekilde destekler. Teğmenlerin yargılanmasına karşı protesto mitingleri yapılır. Fakat devletin sivil ve askeri yetkilileri oralı bile olmaz. 16 Ocak 2025. 5 Teğmen, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Yüksek Disiplin Kurulu'nda savunmalarını yaparlar. Savunmalarına Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyerek başlarlar. Yemini ettiren dönem birincisi Teğmen Ebru Eroğlu'nun savunmadaki son cümlesi şudur. Omzumdaki rütbeyi alabilirsiniz ama göğsümdeki harp okulu brövesini alamazsınız. Çünkü Teğmen Ebru ve yargılanan arkadaşları gerçek harbilidir. Giydikleri üniformanın ne anlama geldiğini bilen Türk subaylarıdır. Tarih Teğmen Eroğlu ve arkadaşlarını şimdiden kahraman olarak nakşetti. Hem de altın harflerle. Boğazlayan kaymakamını kahraman ilan ettiği gibi. Ve tarih acımasızdır. Teğmenleri bu duruma düşürenleri de kaydetti. Değerli kardeşim, bu ilk değil ki hayretle seyrettiğin. Cumhuriyet tarihinde ilk kez bu dönemde ABD Türk askerinin başına çuval geçirdi. Cumhuriyet tarihinde ilk kez bu dönemde FETÖ ve işbirlikçileri eliyle kahraman Türk ordusu tasfiye edildi. Cumhuriyet tarihinde ilk kez bu dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri hastaneleri kapatıldı. Cumhuriyet tarihinde ilk kez bu dönemde sarıklı amiral boy gösterdi ve Cumhuriyet tarihinde ilk kez bu dönemde andığımız yasaklandı. Karartılmak istenen sadece teğmenlerin hayatı değil elbette. Aslında hayatı karartılan Türkiye'dir. Türkiye. İşte hayretle baktığın yeni Türkiye budur. Sizden özel ricam, görürseniz Mustafa Kemal'in askerleri adına Teğmen Ebru'ya bir selam çakın. Topuğunuzu birbirine sertçe vurarak.